Hayat kaç yaşında başlar? Yani bu soruyu hepimiz duymuşuzdur, değil mi? Kimi 40 diyor, kimi 50, hatta 60 diyenler bile var. Peki sizce bu sözler gerçekten yeni bir başlangıcın habercisi mi? Yoksa zamanın getirdiği o yorgunlukla başa çıkmak için sığındığımız tatlı bir avultu mu sadece? Bugün sizin için hazırladığımız bu derinlemesine incelemede tam da bu sorunun felsefi köklerine iniyoruz biraz. Özellikle Arthur Schopenhauer'in düşünceleri bize yol gösterecek. Elimizde hem Schopenhauer'den doğrudan alıntılar var, hem de onun fikirlerini günümüz yaşam evreleriyle yorumlayan analizler. Amacımız ne? Yaşlanma, o meşhur orta yaş krizi, kimlik arayışı gibi konuları Schopenhauer'in irade ve hayal kırıklığı kavramlarıyla yeniden düşünmek. Belki de asıl soru hayatın ne zaman başladığı değil de ne zaman gerçekleştiğidir. Ne dersiniz? Hadi bu konuyu birlikte biraz daha açalım. İlk olarak şu hayat 40'ta başlar meselesi. Sizce bu gerçekten bir umut ışığı mı? Yoksa Schopenhauer'in işaret ettiği gibi bizi sürekli geleceğe iten ama nadiren tatmin eden o iradenin bir başka oyunu mu bu?
Vallahi Schopenhauer buna muhtemelen oldukça karamsar bakardı. Yani ona göre hayat, vaatlerini pek tutmayan bir aldanış aslında. Gençken büyük umutlarla bekliyoruz, evet, ama zamanla hani onun kendi ifadesiyle bütün iyi şeylerin boş ve gelip geçici olduğunu anlıyoruz. Bu tür sözler belki de kaçınılmaz olan o düşüşü kabullenmek yerine iradenin bize sunduğu bir teselli mekanizması sadece.
Bir tür savunma yani.
Aynı. Hayatın beklentilerimizi tam karşılamadığı gerçeğiyle yüzleşmek yerine yeni bir başlangıç yanılsamasına tutunuyor olabiliriz.
Bu kendine avutma hali belki de orta yaş krizi dediğimiz şeyle de bağlantılıdır o zaman. Ama sizin kaynaklarınız ilginç bir bakış açısı sunuyor. Bunu bir hastalık gibi değil de berraklığa açılan bir pencere olarak tanımlıyorlar. Bu çok ilginç geldi bana. Bu ne demek istiyorlar tam olarak?
Hı hı. Bu yanılsamaların perdesinin aralandığı an aslında. Belki de dünyayı ilk kez tüm çıplaklığıyla, biraz da hayal kırıklığıyla gördüğümüz an. Hani o peşinden koştuğumuz hedeflerin, başarıların, işte sosyal onayların, beklediğimiz o kalıcı tatminini getirmediğini fark ettiğimiz zamanlar. Schopenhauer bunu kişisel bir beceriksizlik olarak görmez. Ona göre bu, hayatın ve o kör iradenin doğasının kaçınılmaz bir sonucu.
Anladım.
Evet, acı verici olabilir ama aynı zamanda daha dürüst, daha otantik bir kavrayışında kapısını aralayabilir.
Yani aslında acı verici bir uyanış gibi. Peki bu hayal kırıklığının ve tatminsizliğin temelinde yatan Schopenhauer'in o meşhur irade kavramı tam olarak nasıl işliyor da
Bir türlü huzur bulamıyoruz.
Schopenhauer için irade ya da istenç, kör, doymak bilmez, sürekli bir şeyler isteyen temel bir yaşam gücü. Onun doğası bu, arzu etmek. Kaynaklardan bir alıntıyla söylersek, her tatmin edilmiş arzu bir yenisini doğurur. Yani bu dünyadaki hiçbir şey iradenin yüreğinin dipsiz kuyusunu doldurmaya kifayet etmez.
Hiçbir şey.
Evet. Bu yüzden mutluluk arayışı sonu gelmeyen bir koşuya benzer ve elde edilen hazlar hep geçicidir. Hayat da onun o meşhur benzetmesiyle acı ve can sıkıntısı arasında gidip gelen bir sarkaç gibidir.
Acı ve can sıkıntısı arasında bir sarkaç, vay. Bu doymak bilmez iradenin peşinde koşarken kimliğimizi de hep bir şeylere bağlıyoruz sanki. Başarılara, rollere, anne baba olmak, iyi bir profesyonel olmak gibi. Peki bunlar sarsılınca ya da anlamını yitirince ne oluyor? O ben kimim sorusuyla başa çıkmak zor olmalı. Modern toplum bu boşluğu nasıl doldurmaya çalışıyor sizce?
İşte tam da o noktada kimliğimizin bu dışsal etiketlere ne kadar kırılgan bir şekilde bağlı olduğu gerçeğiyle yüzleşiyoruz aslında. Ben kimim sorusu bu yüzden can yakıcı olabiliyor. Modern toplumun cevabı ise genellikle hazır, tüketim. Sürekli mutluluk satın alınabilir mesajı pompalanıyor.
Evet, sürekli bir şeyler al, mutlu ol.
Aynen. Yeni bir araba, egzotik bir tatil, son model bir telefon. Ancak Schopenhauer olsa bunların iradeyi geçici olarak oyalayan şeyler olduğunu söylerdi. Temeldeki o can sıkıntısı ve tatminsizlik döngüsü kırılmaz yani bunlarla. Asıl mesele bu rollere ve başarılara indirgenemeyen daha içsel bir beni keşfetme yolculuğuna çıkabilmek.
Yani toplum bize boşluğu doldurmak için alışveriş yap diyor ama Schopenhauer'e göre bu da bir oyalama sadece. Çok düşündürücü. Peki ya bedensel değişimler? Fiziksel gerileme genellikle bir kayıp olarak görülüyor, değil mi? Ama kaynaklarınızda bunun bir özgürleşme fırsatı olabileceği de ima ediliyor. Bu fikir bana bayağı ters köşe geldi açıkçası. Nasıl bir özgürleşme olabilir ki bu?
Şöyle düşünelim, beden iradenin en güçlü aracıdır. Onunla haz peşinde koşarız, güç ararız, güvende olmaya çalışırız. Şimdi fiziksel yetenekler azaldığında, bedenin talepleri zayıfladığında, iradenin o bitmek bilmez hırsı, arzusu, sürekli mücadele hali de bir nebze olsun yavaşlayabilir.
Yani motor biraz yavaşlıyor gibi.
Evet, bir nevi, işte bu durum bizi eylem odaklılıktan daha çok tefekküre, yani daha derin düşünmeye ve anlamaya yöneltebilir. Daha az arzu.
Daha az acı demek mi bu?
Potansiyel olarak evet, daha az arzu, potansiyel olarak daha az acı ve daha fazla içsel sükunet anlamına gelebilir Schopenhauer'cı bir bakışla. Gençliğin o bitmeyen koşuşturmacasının ve yanılsamalarının biraz dışına çıkma şansı belki de.
Anlıyorum.
İradenin talepleri azalınca bir sakinlik geliyor. Ama bu sakinlik gençlikteki o coşkunun, o heyecanın yerini tutabilir mi sizce? Değerli bir değişim midir bu?
Schopenhauer için mutluluk hani coşku gibi pozitif bir duygu patlamasından ziyade acının ve arzunun yokluğu gibi daha negatif bir durumdur aslında. Yani bir eksikliğin giderilmesi hali. Dolayısıyla olgunlukta veya yaşlılıkta bulunabilecek bu sükunet, gençlik coşkusundan farklı bir nitelik taşır. Daha az heyecanlıdır belki, evet, ama daha sağlamdır.
Neden daha sağlam?
Çünkü kabullenmeden ve yanılsamalardan arınmış bir gerçeklik algısından doğar. Değeri de tam olarak burada yatıyor olabilir.
Peki tüm bu Schopenhauer'cı perspektiften sonra başa dönersek, hayat gerçekten belirli bir yaşta mı başlar? Yoksa kaynaklarınızın da işaret ettiği gibi asıl başlangıç yanılsamaları bırakabildiğimiz an mıdır?
Schopenhauer için hayatın değeri elde edilen hazlarda veya dünyevi başarılarda değil, varoluşun doğasını anlamakta ve kaçınılmaz acıyla yüzleşme biçimimizde yatar. Bu açıdan bakınca başlangıç, takvimdeki bir yaştan çok bu içsel kavrayışın, o bahsettiğimiz berraklığın ortaya çıktığı anla ilgili olabilir. Yanılsamaların perdesi inceldiğinde hayat belki de çok daha farklı, belki de daha gerçek bir şekilde başlıyordur.
Çok ilginç bir nokta. O halde de size son bir düşünce bırakalım, dinleyicilerimiz de belki üzerinde düşünürler. Schopenhauer'ın hayatı bir tiyatro oyununa benzettiği metaforu hatırlayalım. Sizin hayatınızdaki perde ilk açıldığında sahnede ne görmeyi umuyordunuz ve şimdi bu sohbetin ardından sahnede ne görüyorsunuz?